Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Rüzgar. Kanalın asıl sahibi değilim ama şu an kanalın asıl sahibi yanımda, Cibilik hesabının da sahibi. Arkadaşlar kendisi baya ay neredeyse 9 aydır video çekmiyor. Sizden de çok özür diledi yani. Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağız. Anladığınızda çok emek verdi. Şu an 25 karakteri var. Rikoşet'le alakalı onu niye girdiyse. Arkadaşlar yani çıkartamayan karakteri var. Pam. Ben şu ikisini çıkarttım. Tara'yı ben eski hesabımda 800 kupada çıkartmıştım. Mortis'i de 1000 kupada çıkartmıştım arkadaşlar. Düşünün. Hem de hepsi bir günde. Eren alt tableti sana veriyorum veya dur şurayı bir açalım. Yine yeni konuş. Al Eren. Biraz da sen konuş. Ben çok konuştum.
Arkadaşlar ben hiç video çekmedim 9 aydır ve bu videoya bayağı beğeni gelmesini istiyorum. Bir maç atacağım ama kaybedersem Rüzgar'ın.
Bu arada arkadaşlar ben de yakın zamanda bir kanal kuracağım.
Başlayalım.
Ona da abone olmayı unutmayın.
Onu
Kanalın ismini bulunca artık bir daha video çekeriz, orada söylerim.
<laughs>
Kanalın ismini şu an düşünemedim. Eren sen niye geri daha çabuk diyor? Daha çabuk dolmuyor. Yani buna inanıyorsan daha çabuk dolmuyor.
Ne?
Hı? Güç. Eren şu iplerden vuruş geçiyor.
Biliyorum.
Arkadaşlar onu da ben öğrettim ona.
Lan nasıl ya?
Bilmiyordum.
Kesin kesin.
Arkadaşlar yeni güncelleme geldiğinde bilmiyordum onu.
Lan yeni güncelleme geldim ki. Karakterlere baktım.
Ben de maç atmadım ama Rozet ben izledim. Arkadaşlar Rozetmen kesinlikle izleyin.
Ben de
Adam çünkü çalışan alan yani.
Lazer'i izledim. Ne oldu?
Laz hiçbir bilgi vermiyor ve Eren geberdi.
Laz bilgi vermiyor ama
Ben de Laz'dan zaten bunu öğrendim. Oyunu.
ben de oyunu öğrendim onda.
Evet Laz'ı tebrik ediyoruz, bize oyunu öğretti.
Yorumlara
Laz abi gel. Eren'in tabletini bak ondan aşağı atacağım eğer gelmezsen.
lan. Arkadaşlar.
Kolay bana olmuyor, ona oluyor.
Lazal abi. Lütfen lütfen.
Laz abi değil lan o. Ali abi, Ali abi.
Beynim yandı. Sabahtan.
Arkadaşlar Diyarbakır'da oturuyoruz. Sıcaktan beynimiz yanıyor.
Ama gelsin.
Söyleyeyim, adresi vereyim mi gelsinler? Ha?
Kardeşim gelin. O seni öldürür biliyorum bu.
Allah seni belanı versin hani.
<laughs>
Supercell sana sesleniyorum. Naniye bof. Naniye bof. Naniye bof. Leon'u artık gücünü yükselttiler. Adam düşe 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 bu yükseldi. Adamın tüm karizması bozuldu.
Evet ya.
Arkadaşlar Eren'in kardeşi geldi. Evet, az önce pro oynamıştım. Ve tüm videonun içine ettiler.
Ben de o yaşasın yaşasın diyecektim. Şimdi neyle savaşalım?
Aklıma bir şey gelmişti. Bir de keşke kırpsaydık diye.
<laughs>
Video.
Şimdi hangi karakterle oynasam?
Arkadaşlar düşünsene.
Bu.
Videoda Leon çıkartıyormuşuz.
<laughs> Ben tableti balkondan aşağı atarım.
Eren bir şey diyeceğim Eren. Bir tane Brawl Stars oyuncusu öldüğünü biliyor musun?
<laughs> Evet, hepsini biliyorum.
Leon çıkarttı diye yemek yerken boğazında kalıyor ve ölüyor. Gerçekten.
Ben de biliyorum. Çok kötü bir şey.
Ha ya. Öyle seviyorum diye geberip gidiyor ya.
<laughs>
Meğerse korkma kaybedersin.
Ben hep
Arkadaşlar deli gibi şarkı söyleyesim var ama telif gelecek diye korkuyorum.
yok gelmez ya. Allah Allah niye gelmiyor?
Oğlum ulan seni çünkü adamın ismi. Adamın şarkısını söylersin. O koltuğun menzili mi yükselmiş? Arkadaşlar bunu yeni öğrendim. Koltuğun menzili yükselmiş.
<laughs> Lan ben sana öğrettim koltuk benzini yükselttiğini şimdi.
Lan yalan atıyor arkadaşlar. Yalan atıyor. Yalan atıyor. Ben şu an burada yeni gördüm.
Ya ben öğrettim. Tabletim öğretti. Aa şimdi gel.
Eren yalan söyleme ya. El Primo'nun yanına mı girilir? Ver.
Vermem.
Ver.
<laughs> Ben bir maç daha.
Ver. Hayır. Bak videoyu kapatırım ha.
Öf ya. <laughs>
Silerim videoyu. Mahvederim. Lan çekil git. Dibime girmiş. Böyle giriyor ya.
Senden telif yiyeceğim. Vallahi de senden telif yiyeceğim.
Bu müzik. Bu taktikte de kullanılıyor.
Oho. Taktik. Taktik. Taktik.
İşte orada da kullanılıyor. İşte reklam vermemek için ismini değiştiriyoruz. Siz de anladınız.
Oh. Onu bir ters okuyun.
Da Toktiki ters okuyun ya anlarsınız.
<laughs>
Ya bu şeyle artık bir ölsene ya. Dibime girersen seni mahvederim. Aslında sen bak.
Hadi gebert beni. <laughs>
Ya sen Shelly misin?
Evet. Aa, silahım da burada.
Aa, nerf aldı.
<laughs> Silahım da burada benim. Ben 1 2 8 1. Özür dilerim abla. Ya niye her yerde birisi var?
Ya pen artık gidin ya.
Rüzgar çok bir şey söyleyeceğim. Çok kötü oynuyorsun.
Ben yürek.
<laughs>
Az önce 6. olana diye bak. Arkadaşlar silinen videoda birinci oldum. Hatta Crow'la.
Lan ben kaç kere birinci olmuşum gibi göstereyim. Aa, çok var. Aa bak.
200 mü? Oğlum benim 500'dü.
Evet. Bak. Bak.
Ama eski hesabımda.
Ay, yalan atma.
Vallahi eski hesabımda 500'dü.
Şarj gitti.
Arkadaşlar lütfen kulübümüze gelin. Bak sıfır kupa.
Ah.
Aile dostu bile girebiliyor.
<laughs> Ben karakterlerden Pem olsa da alabilsem ya.
Eren emin ol ki Pam o kadar güzel bir karakter değil. Ben onu aldım yani.
Nasıl bir karakter?
Ha?
Nasıl bir karakter?
Pam. Yani biliyor yani. Karakterlerden fazla hasar alabiliyor. Canı fazla ama fazla hasar alıyor. Çok yavaş.
Oynamıyor. <laughs> Oynadı. Çok korktum. <laughs>
8 bitte çok yavaş. Yürümüyor.
Aa bu bak taktik bulmuş, söyleyeyim.
Hani şuşlu.
Bekle. Aa telif yiyorum. Telif yiyorum. Senin yüzünden sus.
Onu kim anlayacak ne söylediğimi?
Anlıyor. Şarkının adını veririm. Başka bir videoda.
Ne?
Başka bir videoda şarkının adını veririm.
Ve telifi yazsın o zaman mı?
Ama onlar hepsi gitti ya. Yükler gitti yük.
Yük önemli değildir. Nasıl?
Neresi önemli değil lan, yük sayesinde da güçlü oluyor.
Sen bir yüksüz oyna. Ne yüksüz birinci olmuşluğum var.
Benim bir yüküm bile yok.
Benim eksi bir yüküm vardı.
Ya arkadaşlar noob oynayışlarına yani.
Sen hiç noob oynamıyorsun. Sen kralsın.
Kim değil ya. Arkadaşlar Kural'la pro oynamıştım, bilmiyorum. Gördü aslında, kör değil çocuk.
Sen bana çocuk mu diyorsun?
Böyle yani.
Boyun kaç, yaşın kaç? Tamam aynı yaşıttayız.
Daha da ikimiz de 9 yaşındayız ya.
Ama boyum. Ama boy sıkıntı.
Boy farkı var aramızda, o olabilir.
Lan bu bana
Arkadaşlar onun omzuna geliyor.
<laughs> şey koltuk tutacağı gibi kullanabilir, kolunu yiyorum ben.
Çok uzun. Arkadaşlar harbi yoldayken bir koltuk tutacağı yap. Arkadaşlar 10 dakika oldu ama herhalde 13 dakika olunca oluyor.
Tamam ben de bir maça.
Ya buna ne oynamayı bilmiyor, bot galiba.
Kesin bot.
Keşke aksesuarın olsaydı.
<laughs> Ama seni yine öldürürdü.
Nereden biliyor?
Aa, ölüyorsun.
Nereye ölüyormuşum? Şimdi ölüyorum ama.
Nereye ölüyorsun? Aa, ölüyorsun. <laughs>
Neyse ben sana aynı bildim.
Tamam. Şimdi gelelim. Lan bir şarj gitmedi ya. Şimdi girelim.
Evet,
Şimdi buna bakalım.
evet arkadaşlar ben.
Hadi gel gel gel.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar hadi bay bay.
Arkadaşlar videomuzun artık sonuna gelmişiz. Vermiş bulunmaktayız. Yanlış bitiriş yapma. Videomuzun sonuna geldik. Lütfen like atıp beğenmeyi unutmayın. Kanalımızı da abone ol, takip butonunu çökertin.
Takip.
Like butonunu çökertin. Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Selamlar.